Kapıya bakayım ya, abarttın ha iyice.
Al bunu buradan. Alıyorum. Koy şunu şuraya.
Şunu alıyorum.
Çek şunu şuradan.
Al.
At bunu buraya.
Hayallerimin peşinden koşmak istiyorum. Hayallerimin peşinden koşacağım.
Baba koşamazsın, sende kalp var.
Ne kalp var deyip duruyorsun adama, tansiyonu fırlayacak.
Tansiyon deme, şekeri düşecek.
Şeker deme, damarları tıkanacak.
Damar deme, beyin kanaması geçirecek.
Beyin kanaması deme, kalbine inme inecek.
Anne babam bu yaşına kadar iyi gelmiş.
Sana ağzına sıçar Fikri.
Ben ne yaptım ha benim?
Nerede ne yaptın sen? Sikem belanı Fikri. Ya bir karıya nasıl baktın? Benim ne eksik bu karıda? Sen gözünü kapısına sokarım Fikri.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Ya ben yandım. Senin komşularının bacağına sıçayım ya.
Aa, asla size söylemiyor, onu üst komşuya küfrediyor. Üst,
Üst katta babam oturuyor yalnız.
Ben zaten alt komşuya küfür ettim efendim.
Alt katta da abim oturuyor. Aile apartmanı.
Size mi sıçsın, ne istiyorsunuz?
Aşkım.
Canım.
Abi ben kız arkadaşım sandım, kusura bakma.
Ne yapıyorsun lan? Ahmet! Ana o başka. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Duygusal toptik gir bakayım.
Hemen.
Testimiz pozitif değil ama biz de hayattan tad alamadık be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ya kardeşim çıkın evimden ya.
Öyle gitmeyiz. Sikip atman lazım.
Ne olursun. Bizim çocuğumuz da girmesin mi yılbaşı?
Ya girmesin. Zaten bu girerse bizi almazlar.
Hayat nasıl gidiyor Pervin Hanım?
Valla ne olsun işte bu ara vakıf işleri var. Onlara gidiyorum.
Hangi vakıf?
Vakfı Kebir.
Kargocuyum ben.
Heh, alayım.
Ee, Osman Gültekin.
Onur Gültekin.
Ee, Osman yazıyor burada.
Babam.
Tamam sen git baban gelsin.
Ne biçim bu üslup ya?
Atefe!
İfşa olduk galiba ya. Mimi!
Ay eşek sıpası senin başının altından çıktı değil mi?
Ulan binası hep senin yüzünden. Yürü kız!
Okai Yamashita konbanwa, konbanwa. Okai Yamashita konbanwa, konbanwa.
Hanımefendi Filipince öğrenmek istemiyorum. Yeter artık aramayın ya. Kendi dilimi zor konuşmam. Kalacak mısın bu akşam diyorum. Kalacak mı?
Ne?
Bu akşam.
Ba bana mı yap bana mı diyorsun?
Kalacak mı? Meryem kalacak mı kalmayacak mı?
Bana...
Meryem sana bir soru soruyorum cevap versene.
Ya bana mı diyor?
Soru soruyorum konuşsana Meryem.
Bana mı diyorsun?
Kaç kere sordum cevap ver Meryem.
Ne oluyor ya?
Meryem cevap ver.
Bak.
Meryem. Kaç kere sordum Meryem cevap versene.
Ne yapıyorsun? Ağlıyor kız.
Ağzıma sıçtın İstanbul.
Geldi yine neşesine sıçtı. Hoş. Şimdi böyle ellerimiz birbirine değecek, terleyecek falan gerek yok yani.
Ha, vıcık vıcık.
Yapış yapış.
Islak ıslak.
Vallahi eviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Bir şekilde lafı oraya getiriyorsunuz ha.
Ulan siz bir atlar çeviriyorsunuz ama ben şimdi bunu nereden öğreneceğim? Derken kameraları bizim eve çeviriyoruz.
Sen nasıl bir adamsın ya? Beni bundan nasıl sakladın?
Ya... He?
Kız olursa Şeyime, erkek olursa Gündoğdu. Nasıl isimler bunlar ya?
Birden elliye kadar bir şey söylesenize ya.
Eğlenceliymiş ama. Dur.
Yüksek yüksek, kafana göre yüksek yüksek. Yüksek yüksek.
otuz yedi.
Yes be!
otuz sekiz.
Ve en çarpıcı kısmı söylüyorum. Konya'da etli ekmek.
Yahu o bir kurt tarafından beslenmiş yetim.
Acıma yetime, döner koyar.
Götürün bunu, götürün!
Ee, ben tanıştırayım. Annem Ayşe, babam Salih, kardeşim Mustafa.
Kardeşim ama abisi gibiyim.
Ha, merhaba abisi.
Çocuk hakikaten yarı Fransızmış. <clears throat>
Ya Cenan, ben senin misafirlerinden bıktım artık ha. Sürekli misafir.
kim?
Cenan kim lan?
Cenan, kim? Ben Serdar.
Cenan Çok, çok övülesi bir çocuk Cenan ya.
Sağ ol.
Aklıma geldi.
Sağ ol.
Allah senin cezanı vermesin Cafer.
Cafer! Ulan elli tane adam geldi, biri adımı söylemedi, gördün mü? Cafer, adım bu mu?
Sıtkı Cafer bez getiren.
Adımın hakkını vermişim şu an.
İşte Zümrüt Yakut ben. Ev kendinizin o zaman.
Bu arada buradan eski sevgilim Didem'e, kendisi şu an Kırmızı Halı'da, seslenmek istiyorum Didem.
Burulay.
O zaman da böyle geç anlıyordu. Kolay gelsin.
Buyurun beyefendi, neyiniz var?
Hastayım.
Şikayetiniz nedir?
Hastalık.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz mesela?
Hastalıklı.
Doğrudur.
Merhaba, ben Yumuşan.
Ben de Rümeysa Nur.
İğrenç bir adın varmış.
Ben senin de.
Gram memnun olmadım.
Ben de.
Kavga edelim mi?
Olur.
Hayır.
Geceleri horluyorsun Safiye.
Kim? Ben horlamam İsmail.
Doğru, sen horlamıyorsun. Sen kükrüyorsun. Wow! Wow! Ya bazı geceler böyle Masai Mara düzlüklerinde su içen ürkek bir antilop gibi uyanıyor. Yani şuradan beni böyle kapacaksın diyordum, kopuyor.
Şimdi bizimkiler bu akşam konsere gidiyormuş. Ben de diyorum... Tamam, akşam babana Safiye teyzemlere gitti derim. Bir onun kocasını tanıyor, teyit edemez. Ee, sen de kızlarıyla sinemaya gidecek ol ki işte arayıp da ulaşamazsa bir gerekçemiz olsun.
Allah'ım sen bir tanesin.
Tamam bak, gittiğin yerden bana konum atıyorsun.
Tamam anne.
Ya yemin ederim yalan ağzına yuva yapmış.
Sana bir çarpı.
Üçgenin iç açılarının toplamının iki yüz yetmiş ettiğini ben bildim de benim gerçek hayatta bu ne işime yaradı ya?
Hiçbir işinize yaramaz.
E ben de onu diyorum işte, ağzın bal yesin.
Çünkü iç açılar toplamı yüz seksen.
E şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi? Benim cebim para mı gördü ya?
Ne yani? Şimdi biz seninle hep iyi mi anlaşacağız ya? Hiç kavga etmeyeceğiz mi?
Saçmalama, olur mu öyle şey? Ben yine seni dışarıda döverim.
Tamam.
Ama evde dövmemem lazım. Annem rahatsız oluyor.
Yürü git, bir dilenci mi eksikti başımızda ya?
Dilenci mi? Ben emeğimle para kazanıyorum, tamam mı? Ben bunları satıyorum. Tüccarım ben. Ben küçük esnafım ben. Ben KOBİ'yim ben.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne, ne yapıyorum ya?
Rahat dur, yürü git
Dilenci diyorsun.
Senin sevgilin mi var lan? Ne bükem küm küm ettin?
Tamam sen karışma.
Bak beni gaza getirmeyin. Eğer öyle bir şey varsa yemin ediyorum deli dehşet hareketler yaparım. Size korku salarım bak.
Ben de seni babana söylerim anne.
Hayırlı olsun.
Lütfen herkes, sen şöyle oturuyorsun. Rümeysa Nur şöyle. Aranızda en az böyle bir bir buçuk metre istiyorum.
Anne nasıl ölçeceğiz bir buçuk metreyi?
Ferhat uzan araya.
Kusura bakmayın, ben böyle bir şeye müsaade edemem. Gökberk Efendi gelecek, hediye verecek. Ondan sonra ben de burada hiçbir şey yokmuş gibi... Ben godoş muyum?
Ben de senin her gün işe gidiyorum diye çıkıp internet kafeye gittiğini babana söylerim yavrum.
Ne aldı acaba? Ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Annem beni dövecek.
He manyağım, sen demedin ben psikopatım Yumuşak, yumuşak.
Ne oluyor orada? Sesiniz içeride yankılan. Ah! Yumuşak ne yapıyorsun kıza?
Bir şey yapmıyorum anne.
Vurma kıza.
Ya vurmuyorum anne.
Annem ne yapıyor kıza?
Ben buradan nasıl vurayım anne?
Tamam. Senle tanıştığımız günü hatırlıyor musun? Okulun kütüphanesindeydik. Çarpıştık, kitaplar düştü. Sonra göz göze geldik.
Bülent biz çarpışmadık. Ben sana takılıp düştüm.
Oturalım mı ya?
Geç.
Hı. Benim karnım acıktı ya.
Aynen kanka. Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Uzun zamandır görmüyorum diyecektim ya.
Ne diyor? Hemen bana bir açıklama yap ya da bir yalan söyle.
Aa benim yalanla ne işim olur İsmail? Aa.
Başka bir yalan söyle Safiye.
Sen ne yapacaksın?
Abi ben bayramı yıllık izinle birleştirdim. Bayramdan sonraki cuma yokuz. Arife zaten kapalıyız. Ee, ondan sonra yılbaşı geliyor. Yılbaşını sömestr'la birleştirdim. Sömestr'dan sonra kurbanla yirmi üç Nisan'ı birleştirdim. Ee, kabotaj bayramıyla ebeler haftasını birleştirdim mi? Abi ben bu sene çalışmayacağım galiba ya.
Sen ne yaptın? Çöpleri mi karıştırmışsın gel böyle? Burnumu direğe kadar iğrenç kokuyordum burada.
Ağlama ağlama.
İnanma sen ona, mis gibi kokuyorsun. Bak bayıldım, çok güzel kokuyor.
Sen Allah
Bu ne?
Bu ne?
Kapan!
Yumuşak bu ne?
Ah, pardon Ferhat abi, ben annem de hep söyler oyuncaklarını topla diye.
Ya Alev böyle oyuncaklar mı alır çocuğa?
Ben almadım, ben almadım. Bu nereden çıktı?
Babam aldı. Eve aç köpekler gelirse onları yakalayalım diye aldı.
Çocuklar, ben size bir itirafta bulunayım ya. <laughs> Yıllar yıllar evvel biz bu ananızı almaya gittiğimizde aslında benim niyetim teyzenizdi. Sema'yı biliyorsunuz, güzel kadın. Zaten teyzeniz yani biliyorsunuz. Sonra bir baktım kahveleri bu da atıyor. <laughs> Aldık geldik hayırlısı.
Rümeysa Nur, bir şey içmek ister misin? Ben çok güzel komposto yaptım.
Komposto mu? Iy.
Bak iç.
Yumuşak, odana git.
Ne güzel komposto ama.
Yalnız kovboy, yani ben kadını uzaktan izlemekteyimdir. Kadın izlendiğini fark edince soyunmaya başlar.
Aa, Samim.
Ha pardon. Bu bizim için yazdığımızdı, pardon özür dilerim.
Tamam şey Yok bir şey, sen yazılarına bak.
Bak, bak. Ne demiş? Diyorum ki Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman devri kaç yıl sürmüştür? Üç sezon. Mal oğlu mal ya. Kim lan bu? Kendime küfür ediyorum senin yüzünden. Senin yüzünden.